Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hem de çok çok iyisinizdir. Hatta ben eminim iyisinizdir. Bayram temizlikleri yapıldı. Perdeler, halılar misler gibi kokuyor. Ev adeta bir cennet cümbüşü oldu. Dolmalar sarıldı, börekler açıldı, tatlılar yapıldı, şireleri döküldü. Daha ne olsun? Eğer bıçaklarınızı da bileylediyseniz ve yarın yiyebileceğiniz ekmeklerinizi aldıysanız sizin için bayram bugünden bile başlamıştır. Ben ekmeği aldım çünkü bayram günü ekmek fırınlar kapalı olduğu için ekmek bulunmuyor. Yufka da aldım arkadaşlar. Sizlerin de aklında bulunsun. Kavurmaları yufkayla da yapılabilir. Köyde çok fazla yufka var ama ne olur ne olmaz diyerekten hazır bulundurmak istedim. Hatta bugün taze taze de yedik. Arkadaşlar istediğimiz bu hazırlıkları yaptıktan sonra istediğimiz kadar gezebiliriz. Yani aslında istemediğimiz yerleri de gezmek zorundayız. Biliyoruz çünkü bu bir bayram. Bizi kıranları, üzenleri, ağlatanları, zor durumda bırakan insanları. Onlar kendilerini tabii ki bilmiyorlardır. Onlar kendilerini Kaf Dağı'nda görüyorlardır. Adları büyük ya, büyüklük yaşın büyük olmasıyla değil, büyüklük yapmakla büyüklük olunur arkadaşlar. Bazen bir küçücük bir çocuk bile öyle bir hareket yapar ki gözünüzde dağlar çok yerde kalır. O yüzden akıl yaşta değil baştadır atasözünü düşünerek söylüyorum. Büyüklük sizde kalsın. Gidin ellerini öpün. Hayır duaları olmayacaktır eminim ama en azından kendiniz için kendinize yapın. Bugün ben güzel bir bayram geçirdim. Ben Kurban Bayramı'nı harika güzel geçirdim deyin. Kendinize bunu söyleyin. Ne yaparsanız kendinize yaparsınız arkadaşlar. Kimseye kırılmayın, kimseye üzülmeyin, kimseye darılmayın. Ha, bu arada kimseyi de kırmayın. Rahatlık sizin yüreğinizde olmalı. Yüreğinizde olduğu müddetçe sizin önünüze durabilecek hiç kimse yok. Yaptığın her hareketten sorumlu bir vicdanın varsa, o vicdanın polisse, yani senin polisin vicdanınsa o kadar büyük bir rahatlık olur ki arkadaşlar. Eğri yapamazsın, yanlış yapamazsın, eğri yola gidemezsin, kötüyü yapamazsın, kabul edemezsin. Böyle bir şey. Neyse ben sohbeti kesiyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz abone olursanız sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir, bedavadır. Hepinizi beklerim. Biz patatesleri doğradık, biberlerle kavuşturduk. Çok da güzel bir kahvaltı yaptık. Hadi beraber kahvaltıya gidelim. Hepiniz davetlisiniz. Selam ve dua ile kalın. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.